Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz inşallah. Ben şöyle türlü yapacağım bugün. Fasulyelerimi 2-3 kere yıkadım. Şöyle içine, altına fasulyelerimi döşüyorum. Şöyle <clears throat> çiğden yapacağım bugün. Türlü yapacağım yani. Şöyle. Soğan, patates, patlıcan. Patlıcanından sonra patatesimi soyayım, geleyim. Şöyle patateslerimi yıkadım ben. Soydum. Şöyle patateslerimi de katayım üstüne. 3 tane orta boy patates soydum içine. 2 tane küçük patlıcan soydum. O da orta boy. Bir tanesi küçük, bir tanesi orta boy. Onun çekirdekli yeri varmış. Attım. Çekirdekliymiş bir parçası. Şöyle. Şöyle güzel. Sularımı dökeyim. Benim tezgahım büyük değil, küçük. O yüzden her şeyi yaparken bazen iç içe girebiliyor. Ve bu da benim hiç hoşuma gitmiyor. Şöyle bir baş soğanım var. Aslında iri doğranıyor da ben iri doğramadım bugün. 3 diş sarımsak attım içine. Şöyle. Şöyle hemen domatesim var. Şöyle 3 tane de biberim var. Şöyle üstüne. Şöyle 3 tane de biber koydum. Kestim onları. Şöyle. Bir domates keseceğim üstüne. Şöyle aparatım var. Ondan doğrayacağım.
İyice doğramaya gerek yok. Ben bunları şöyle bir üstüne doğru atayım. Şöylece. Salçalı su yapacağım. Bu arada üzerine.
Ver kaşığı. Kaşığı ver.
Çocuklar da okuldan geldiler. Oğlanla uğraşıyorlar. Bana bugün bir iş yaptırmadı. Bugün çok yaramazlık yaptı. Şöyle çok değil. 1,5 su bardağı kadar su ekledim. Genelde kendi suyuyla pişecek. Çok sulu değil. Şöyle. Şöyle salçalı suyunu hemen aktarayım. Şöyle bir parça yağ, tereyağı koyacağım üzerine azıcık da. Hemen şuradan yağımı da açayım da. Azıcık da çorba yapacağım. Şöyle hemen az az tereyağı da koyayım üstüne, lezzetli olur. Hemen bunu ocağa atayım. Ha, pardon, tuzunu atmadım. Bir de tuz atayım. Tuzunu da atayım da. Tuzu iyi gelir ona. Sıcak su ayarlamıştım şuraya. Onu unuttum ondan koymayı. Suyuna bir bakayım ne kadar. Var, yeter. Şimdi buraya ben bunu bir atayım. Şöyle. Ocağıma.
Çakmağı bozulmuş aygazın. Daha alalı bir sene oldu, çakmağını bozmuşum. Su mu kaçırdım temizlerken, ne yaptım bilemiyorum. Şuraları da hemen yıkayayım, toplayayım. Şuraya yayla çorbası atayım çocuğa. Pişince görüşürüz. Ara ara gösteririm yine pişerken. Şöyle yakın aldım bak. Kendi suyum hiç. Dedim az, çok az su koydum ki o suyun hepsini pişsin diye. Az, çok az kaldı. Fasulye falan pişti mi yemeğin pişti demektir. Bebeğim sulu sevdiği için ben azıcık daha su ekleyeceğim. Oğlum, bir tanem. Ne istedin? Ben göz kararı koyuyorum suyu. Oğlum, bak yine gidiyor suyu dökmeye. Ah bu namussuz. Çocuğum bugün var ya hiç durmadan yaramazlık yaptın. İnan ki var ya bugün beni yordun yordun. Vallahi çok yordun beni oğlum. İnan yordun kuzum beni bugün. Işığı yak oğlum. Ay çok yaramaz. Çok yaramaz. Öyle mi öyle değil. İnan çok yaramaz. Bu biraz daha suyunu çekecek. Az daha su koyacağım ben buna. Ben suyu göz kararı koyuyorum içine. Yani şu 2,5 su bardağı büyük su bardaklarından koymuşumdur. Altına fasulye koyuyorum ki fasulyeler alttan pişsin, üstten de bunlar pişsin diye. Böyle. Pişsin. Şuraya yayla çorbası yaptım. Yarmayla birlikte. Torunuma. Üstüne yağ ekleyeceğim. Tereyağı nane ekleyeceğim üstüne. Orada başka yemek var. Bunu yemiyorlar. Yemeyenler de başka türlü yapıyorsun. Öyle yani. Kendine kalmıyor sadece. Herkese bir şey yapıyorsun. Yemedikleri için. Pişince görüşürüz. Tereyağı, yağ, nane, kırmızı pul biber yaktım. Yayla çorbamın üstüne de.
Şöyle yemeğim pişti benim. İnan pişti ama hiç sorma. 2 dakikada işim vardı içeride bak. Yaptığına bakın, suyun işini ateşin içine tutmuş bunu. İnan çok yaramaz, çok öyle mi öyle değil var ya, daha 2 yaşına girmedi ama yaramazlığı çok. Beni yoruyor, çok yoruyor beni. 50 kere çıkıyorum belki şu videonun içinden, 50 kere çıkıyorum. Ay. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Bana destek olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.